Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir YouTube kanalı açmanız için neler lazım onu göstereceğim. Tabii ki de ilk olarak bir isim. Arkadaşlar, isminizi çok güzel bir isim yapmanız lazım. Sonra ikinci olarak bir logo arkadaşlar. Kendinize bir logo yapmanız lazım. Bu Logo Maker'dan yapabilirsiniz. Böyle logolar falan arkadaşlar. 3. Intro. Arkadaşlar, introyu yapmak için Intro Maker'dan böyle bir taslak seçiyorsunuz ve yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte çok kolay arkadaşlar video, yani bir YouTube kanalı açmak. 4. Kendinize oyunlar belirliyorsunuz. Dark Riddle, Scary Teacher, Red Ball 4, Ice Scream 3 ve Roblox. Dark Riddle, Scary Teacher 3'de ve Ice Scream sonradan gelecek Brawl Stars'ta olacak arkadaşlar. Yani benim kanalımda. 5. Ekran kaydedici şeyler, uygulamalar. Ya Screen Rego ya bu ya da bunu yüklemeniz lazım. Bu Mobizen, yani iPad'in Mobizen arkadaşlar. Arkadaşlar, 6. olarak ise kendinize bir tane montaj uygulaması yapmanız lazım. Nasıl diyelim? Kina inşallah hata vermez arkadaşlar. KineMaster'dan bir deneyelim. Yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi medya hepsi arkadaşlar. Şimdi bir videonuzu, intronuzu yaptınız ve intronuzu ona koymak istiyorsunuz. Şöyle bekleyelim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şunu koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, biraz beklememiz lazım. Evet arkadaşlar. Ve ilk başa intromuz geliyor. İyi dinleyin.
Merhaba.
Sonra da video geliyor arkadaşlar. İşte böyle. YouTube'a video atmak için arkadaşlar, YouTube'a tıklıyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz. iPad'de böyle bir şey diyor. Daha fazla fotoğraf seç. Yani sizde başka bir şey de diyebilir arkadaşlar. İşte böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte şimdi ben bunu atacağım diyor. Şimdi arkadaşlar, bunun bilgilerini hazırlayacağız. Sonra da arkadaşlar videoyu atacağız. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.